Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'den en çok izlenen izleyiciler tarafından tanımlı tanımlı başarılı. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan, Türk Türkçoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam karamel yapma imzası taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacak da Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher Başkan'ın sonunu nasıl merak ediyor. Eğer siz de teziyle ilgili bir gelişmelerden anında bilir, haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.